MediaMarkt Zorlu mağazasına herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle ya oyuncu laptoplarla ilgili böyle bir video çekmek istedim. Ya son dönemde oyuncu laptoplarına çok fazla ilgi var. Aslında normalde laptoplara çok fazla ilgi var. Çünkü yaşanan pandemi sonrasında insanlar evden çalışmaya başladılar ve bir sürü insan laptop aldı. Artık hani eskiden ben hep söylüyorum yani evde bir laptop, evde bir bilgisayar falan filan diyorduk. Artık öyle bir noktaya geldik ki evde herkese bir bilgisayar noktasına geldik. Bundan dolayı da özellikle oyuncu laptopları hem oyun oynanabilirliğiyle ilgili hem de genel anlamda işte video grafikerler, işte fotoğraf işiyle uğraşanlar, bununla beraber işte mimarların falan kullandığı yüksek donanımlı ürünler olmaya geldi. Aslında sadece mesela burada şu anda MediaMarkt'ta gaming alanındayız ama sadece gaming olarak değerlendirmek dediğim gibi çok doğru değil. Çünkü bu ürünler hem gaming tarafında tabii ki oyun tarafında mükemmel ama bununla beraber işte çizim tarafında, video editleme tarafında da mükemmel ürünlerle karşı karşıyayız. Şimdi bu tarz aslında ürünlere baktığımızda yani şu anda gaming tarafına baktığımız zaman en önemli farkı nedir diye soruyorsanız takdir edersiniz ki bu ürünlerde harici bir ekran kartı var. Harici ekran kartı olmasından dolayı aslında bu ürünlerin dediğim gibi kullanabilitesi de oldukça farklı oluyor. Şimdi yani şunu söyleyeyim. Eskiden hani oyun firmalarına baktığımız zaman mesela bundan yıllar yıllar evvele baktığımız zaman oyun firmalarının şöyle bir şeyi vardı, algoritması var. Yani biz bir oyun yapalım ve o andaki hiçbir laptop ya da bilgisayar ya da donanım bunu oynatamasın diye bir durum vardı. Hatırlayacaksın mesela Crysis 3 ilk çıktığı zaman öyle bir hale gelmişti ki Crysis 3 hiçbir şekilde en yüksek ayarlarda hiçbir laptopta ya da hiçbir bilgisayarda oynatılamıyordu ve açıkçası işte Crysis 3'ü en yüksek seviyede oynatacak bilgisayar hangisi diye de ciddi anlamda böyle soru işaretleri vardı. Şimdi bugüne geldiğimiz zamansa yani o dönemde dediğim gibi bununla övünülüyordu. Yani oyun firmaları biz öyle oyun yaptık ki işte hiç kimse oynatamıyor falan diyordu ama şimdi özellikle bu bulut arkadaşlar servisleri çıktığından beri işte Stadia ya da bununla beraber GeForce Now hatta PlayStation Now falan çıktıktan sonra yani donanım firmalarıyla oyun firmalarının böyle ya arkadaşlar hani biz bu donanım firmalarını, oyun firmalarını özellikle donanım firmalarını bu kadar zorlamasak mı demeye şahit olduğunu gördük. Çünkü yani baktılar ki biraz pabuç pahalı. Çünkü insanlar yani bulut servislerine doğru kaymaya başlayacaklar. Bundan dolayı şunu çok net söyleyeyim. Mesela şu anda gaming alanındayız burada. Burada harici yani ekran kartı olan birçok bilgisayar var. Bu harici ekran kartı olan bilgisayarlara şu andaki yeni hangi oyunu yüklerseniz yükleyin oynadığını göreceksiniz. Hatta mesela şöyle söyleyeyim. Geçtiğimiz dönemde incelemesini yaptığım harici ekran kartı olmayan AMD Ryzen 7 kullanan mesela arkadaşlar Huawei'in MateBook D16 serisinde de mesela PUBG gibi bir oyunu 60 FPS'lerde oynayabiliyorduk. Düşük ayarlarda oynuyorduk ama 60 FPS'te en azından oynatabiliyordu. Yani artık dediğim gibi oyun firmaları hani düşük donanımlarda da iyi bir oyun deneyimi sunmaya çalışıyorlar. Yani ama tabii ki öyle bir bilgisayarda, harici ekran kartı olmayan bir bilgisayarda ya eğer siz God of War oynamaya kalkarsanız ya oynayamazsınız. Bunu <laughs> söyleyelim ama bununla ilgili de mesela şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki dönemde ya bunun da oynatılabileceğiyle ilgili bazı bilgiler var. Yani harici ekran kartı olmasa da arkadaşlar God of War'ın belki daha light bir sürümü, daha grafiksel anlamda daha light bir sürümünün oynatılabileceği ile ilgili bazı bilgiler var. Bundan dolayı da hani eğer bir yani yüksek donanımlı bir bilgisayar alıyorsanız arkadaşlar oyunları gerçekten de çok iyi seviyede oynayabilme imkanına sahipsiniz ama burada şunu da söylemek lazım. Yani işte bir ekran kartı iyi olsun, işte öteki donanımlar işte idare etse olur gibi bir durumla karşı karşıyasınız. Arkadaşlar bakın böyle bir şey de kesinlikle yok. Çünkü baktığınızda yani burada ekran kartınızın yüksek olması tabii ki işlemcinizin de yüksek olmasını getiriyor. Yani siz atıyorum bugün yani 3080'li mesela şu anda burada var bir tane 3080 ekran kartı kullanan Omen bir laptop var. Şimdi bu Omen laptop baktığınız zaman buna i5 yani eğer Yonga seti koyarsanız bu noktada dediğim gibi bunun bir oyuncu bilgisayarına çıktığını göreceksiniz. Onlar ne yapmışlar? Mesela i9 koymuşlar. Bu noktada dediğim gibi sadece ekran kartı değil, tabii ki burada işlemcinin kapasitesi de önemli. Oyun tarafında bak çok böyle dikkat edilmeyen şeylerden bir tanesi bu RAM gücü. RAM arkadaşlar oyundaki en önemli donanımlardan bir tanesi. RAM'in de bakın bir oyuncu laptopu alıyorsanız yani bugün itibariyle ve en iyi oynamayı amaçlayan bir insansanız 32 GB'dan aşağıya bir RAM bence tercih etmeyin. Minimum 16 olsun arkadaşlar. Zaten 8'e falan hiç bakmayın, bunu söyleyeyim ama en az 32 GB'lık RAM'li bir model almanızı size özellikle tavsiye ediyorum. Bununla beraber tabii ki bilgisayarımızın yani her şeyini aldık ama SSD tarafında da şunu söylemek lazım. Mutlaka M.2 SATA desteğine sahip bir SSD kullanmanızı size öneriyorum. Çünkü baktığınız zaman özellikle yeni nesil portlarla beraber 4.0 ile beraber falan 3000 megabitlerin falan üzerine 3 GB'ların hatta öyle söyleyeyim saniyede üzerine falan çıkılmaya başlandı ki gerçekten bunlar önemli ve güzel değerler. Bundan dolayı özellikle hard disk tarafı da çok önemli. Çünkü her ne olursa olsun ya oyunu işlemcinin okuduğu, aktardığı falan RAM'lerin üzerinden aktardığı en önemli tabii ki donanım burada hard disk. Hard diskinizin de ne kadar hızlı olursa oyunu da o kadar iyi oynayabileceğinizi belirtelim. Çok dikkat etmediğimiz özelliklerden bir tanesi ise kesinlikle ekran. Ekran tarafına baktığımız zaman ben hani bir oyuncu bilgisayarı alıyorsanız kesinlikle 2K çözünürlüğe sahip olması bence önemli. Özellikle bakın çizim işi yapan birçok insan için de 2K çözünürlük çok önemli. Çünkü daha fazla şeyi bu çözünürlüklerde görebilme imkanına sahipsiniz. Özellikle oyun tarafında da bütün detayları görmek istiyorsanız burada 2K çözünürlük takdir edersiniz ki çok önemli. Son dönemde oyuncu bilgisayarlarına baktığımız zaman bu tarama hızı tarafında da yani 144'lerin artık böyle standartlaşmaya başladığını görüyoruz. Hatta 165 Hz'ler de bizlere sunuluyor. Özellikle ekran tarafında böyle mat ekranlar arkadaşlar parlama yapmamasıyla beraber kesinlikle öne çıkıyor. Ekran tarafı da oyuncu bilgisayarları için oldukça önemli. Oyuncu bilgisayarı alırken tabii ki bir önemli kriter de pil. <laughs> Yani saçma pil falan değil çünkü baktığınız zaman oyuncu bilgisayarlarında pil diye bir şey yok. Yani çünkü neden diyeceksiniz? Yani eğer bir oyuncu bilgisayarını Pille kullanmak istediğinizde muhtemelen ekran kartı asla devreye girmeyecektir. Bundan dolayı size tavsiyem yani pil dediğim gibi çok önemli bir kriter değil. Zaten dediğim gibi bunları arkadaşlar mutlaka mutlaka bir prize takarak kullanıyorsunuz. Bu tarz bilgisayarların açıkçası taşınabilir oyun bilgisayarı diyorum ben bunlara. Laptop oyuncu bilgisayarı demiyorum bunlara. Taşınabilir oyuncu bilgisayarı diyorum. Oyuncu bilgisayarı dediğimiz zaman aslında mutlaka mutlaka bir şarj kablosuna da ihtiyacı var. Ama dediğim gibi yani şarj kablosunu takmadığınızda genellikle harici ekran kartı devreye girmediğinden dolayı ve CPU da arkadaşlar turbo boostlara falan çıkmadığından dolayı genellikle oyuncu bilgisayarların da 3 saatle 4 saat aralığında bir performans verdiğini görüyoruz ki bence bunlar da kabul edilebilir rakamlar. Arkadaşlar açıkçası oyuncu bilgisayar alırken bunlara dikkat etmek lazım. Yani bunlar zaten genellikle birçok yani konfigürasyonu bizlere standart olarak sunuluyor ama oyuncu bilgisayarı alırken de dediğim gibi dikkat etmeniz lazım. Yani o hani hangi oyun oynayacağınızla da alakalı bir şey. Mesela bence PUBG oynuyorsanız bu kadar büyük paralar vermeye gerek olduğunu kesinlikle düşünmüyorum ama mesela God of War gibi oyunları oynuyorsanız mutlaka mutlaka bu tarz daha pahalı, daha dediğim gibi donanımı yüksek ürünler tercih etmenizi öneriyorum. Birçok insan ya ben işte PC tarafında mıyım yoksa oyun konsolu tarafında mıyım diye kafalarda çok fazla soru işareti var ama genellikle son dönemde çok fazla oyuncu bilgisayarları rağbet görüyor. Siz oyuncu bilgisayarlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Evet, belki ülkemizde şu anda maalesef fiyatlandırmalardan dolayı, yani yüksek vergiler, yüksek kurlardan dolayı şu anda bu tarz ürünlerin biraz alınabilirliğinden çıktığını görüyoruz ama yine de hala bu ürünler tercih ediliyor. İnsanlar hem oyun oynamak için hem işlerini geliştirmek için bu tarz ürünleri tercih ediyorlar. Sizin açıkçası hangi oyun bilgisayarını tercih ediyorsunuz? Bu konuda yorumlarla katkıda bulunursunuz. Teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.